Bir de seramik tarafında silime geçiyorsun. Yani bunu yap, zemini temizledin, seramiği uyguladın. Ondan sonra en önemli nokta ne zaman nerede silmen gerekiyor? Nasıl seramiği üzerinden alacaksın? Burada da <laughs> çok fazla böyle asparagas şeyler de olur. Tamam işte 3 dakikada sil, 5 dakikada silmelisin, 2 dakika tomurcuklansın, gök kuşağı olsun. Bunlar seramiğin karakteristik özelliğidir. Ya tomurcuklanmıyorsa? Şimdi hep aynı seramiği kullanmıyor. Getirdi müşterin, dedi ki bunu kullan. Ben bunu istiyorum ya kullan. Ne diyeceksin? Kullanamam. Hayır, kullanırsın. Bir de şöyle bir durum var. Yani sana 3 dakika dediyse bile o laboratuvar ortamına göre 3 dakika. Türkiye'de, İstanbul'da farklı bir zaman dilimindeyiz. Antalya'da farklı, Kars'ta da farklı. Hangi 3 dakika? Nerenin 3 dakikası? Hangi koşulun? Soğuk mu, sıcak mı, değil mi? O yüzden sen burada arabanın üzerinde uygulama yaparken eğer zaman tutmak istiyorsan sen kendine bir lokal işlem yapıp oradan bir zaman kronometre yaparsan tamam, onu alıp bütün arabayı uygularsın. Çünkü buradasın, bu ansın, bu zaman dilimindesin, bu havadasın, bu nemdesin. Bunu okey. Kendin tutarsan ama zamanını da kendin bulman lazım. Ama işte ben de 3 dakikada sileyim, Kars'ta 3 dakikada silsin. Oldu mu? Olmaz. Bu matematikle yola çıkarak dediğinde diyor ki hayır, tomurcuklanacak. Ya olmuyorsa? Senin diyor elindeki şişe oluyor, ben biliyorum. Ben bunu değiştir. Ben şoförüm. Hep arabayı kullanmak zorunda mıyım? Ford'a binerim, Megane'a binerim. Neye binersen bineyim yani şoför bindi mi sürmeli. Ben sadece bu arabayı kullanıyorum diye olmaz. O yüzden de seramik tarafında da bak gene söylüyorum. Bunun altını çizerek söylüyorum. Global markalarda böyle. Global markaların haricinde adam gitmiştir orada kendi bir seramik yapmıştır merdiven altı falan. Ben bilmem onun çalışma mantığını. Olması gereken budur da yapmış mıdır yapmamıştır o markanın üzerine yorum yapılmaz ya. Globalde olanların üzerine konuşuyoruz.
I ain't even drop no sauce to pop it. I stay with a whole lot of.